Selamlar arkadaşlar. Bu videoda Yunara oynayacağız. Son yamada Yunara bufflandı. Ee, E yeteneğinin hareket hızını arttırdılar. Hem ulti açıkken ki halinin hem de normal halinin. W'sunun da hasarla alakalı ufak bir düzenleme yapılmış. Benim anladığım kadarıyla erken oyunda e, önceye göre biraz daha fazla vuracak W'su. Belki late'de bir tık daha eskiye göre az vurabilir ama buff yani. Özellikle E yeteneğinin hareket hızı normalde bastığınızda bir buçuk saniye içinde e, direkt sona eriyordu. Şimdi bastıktan bir buçuk saniye sonra hareket hızı azalmaya başlayacak. O açıdan güzel olmuş. E, yanımda yine Gökhan var. Lucian Nami'ye karşı oynayacağız.
Merhabalar.
Rünleri de ekranda görüyorsunuz. Ee, birazcık öğretici şekilde oynamaya çalışacağım karakteri. Ben YouTube'da aktif değilken çıkan bir şampiyon. Ee, ama oynaması falan bayağı eğlenceli. Hoşuma gitti. Ya en kritik şey Q pasifiniz, yani Q yeteneğiniz stack'li değilken çok trade atmamanız lazım. Lucian Nami zaten biraz koridor kabadayısı bir ikili. Biraz dikkatli oynamamız lazım. Cheese deneyebilirler Yoko belki çalıdan. Yapmıyorlar.
Denemediler herhalde.
Aynen. Böyle push'u almaya çalışalım kanka. iki level olmasınlar. Bizi döverler iki level'da. Yardım falan mı etti bunlar jungle'a? Çok geç geldiler.
Evet. Geç gelmişler.
Tamam, gayet iyi şu anda. iki level üstünlüğünü aldık. Q'mu kullanmayacağım. iki level'da takasa girersek ihtiyacımız olacak.
Buradakini aldım. Yürüyorum.
Yaptım iki sene. Oo, iyi dodge'ladı ha.
Hı.
Tamam, gayet iyi. Flash aldık, heal aldık. Hemen pingleyelim. Flash heal. Bir ward atacağım kanka. Belki direkt fightladığımızı görüp gelir çocuk üç kamp alıp.
At bekliyorum.
Şöyle bir ward'umuzu atalım. İyi dodge'ladı vallahi senin Q'yu, helal olsun.
Evet.
Heal'ın hareket hızından dolayı belki de rahat dodge'ladı o kadar. A E'sini kullandı. Bir W attım yok ona.
Yo, çok blok yedim yanından ya.
Tamam, sıkıntı değil, iyiyiz. Gayet iyi. Ha, çok iyisin, uçabilirsin.
E'm yok. Eldeyim.
Tamam. Yani çok worth olmadı. Bizimki sende kaldı ama. Olsun. Burayı ben hızlıca ettireceğim şimdi. W'de şöyle minyonları atalım. Q'muz açıkken pat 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 vuralım. Q'yu açtığınız zaman alan olarak vuruyor arkadaşlar oto hatanız. Böyle minyonları da kule altına soktuk. Base'imizi atabiliriz. İlk eşya Kraken alacağız. E yeteneğimiz bastığımız zaman e, hareket hızı veriyor. Eğer bir rakip şampiyona doğru yürürseniz daha fazla hareket hızı veriyor. Q yeteneğiniz zaten e, pasif olarak ekstra bu toplarla hasar vurmanızı sağlıyor. E, sekiz stack olduğunda aktifleştirip hem alan vuruyorsunuz hem de attack speed kazanıyorsunuz.
Ee, şu şekilde ulti bastığınız zaman Q'nuz direkt aktifleşmiş oluyor. Eğer minyonlara vurursanız her auto atakta bir stack veriyor ama rakip şampiyona vurursanız iki stack alıyorsunuz. Yani şampiyona vurduğunuzda dört stack'te hemen Q'nuzu aktifleştirebiliyorsunuz. Onun dışında koridoru oynarken sekiz auto atakta stackledikten sonra trade girmeniz gerekiyor. Yani çünkü pasifiniz Q'nuz kapalıyken pek güçlü değilsiniz. Birazcık burayı kırpalım Gökhan. Ee, öyle oynayalım. Bakın zaten bu beyaz barı görüyorsunuz hemen şampiyonun altında. O turuncu olduğunda. Sende görünüyor mu Gökhan o bar?
Yok.
Ha, okey.
Kendin görebiliyorsun galiba.
O turuncu olduğunda mesela şu anda aktifleştirebiliyorsunuz demek. Yanınızdaki zaten bu üstünüzdeki top sayıları da artıyor karakterin etrafında dönen oto atak atarken görebiliyorsunuz onları da. Eğer bu W yeteneğinizi hiçbir minyona çarptırmadan atarsanız direkt max range'ine gidiyor. O şekilde haraslamak için de kullanabilirsiniz. Denk gelirse yine gösteririm o tarz bir pozisyonda. Şimdi mesela şöyle attığım zaman Nami'ye kadar gidecek o yetenek. E'si yok Gökhan. Sen koşabilirsin sanki. İyisin.
Hı, çok kötü at.
Olsun olsun, güzel. Gayet iyi takaslar bunlar Lucian Nami koridoru için. İlk eşya Kraken alacağız. Sonra e, Runaan ya da Hayalet Dansçı, maça göre karar verebilirsiniz. Ama ben genelde Runaan alıyorum. Hem karakterin e, wave clear'ı da çok iyi oluyor o şekilde. Runaan aldığınız zaman Q'yu aktif ettiğinizde direkt bir wave'i temizleyebiliyorsunuz hızlıca. Ah, N T kanka. Bir ward atabiliriz aslında Gökhan varsa ward'un. Pek dikkat etmedim map'e ama alalım onu kanka. Güzel.
Kum iki saniye.
Tamam.
Skarner geldi.
Evet gördüm. E, lanternim var değil mi? Vuracağım ben minyonlara.
Hmm, var.
Tamam. Gayet iyi. Taş atacak kafamıza. Potum yok. Peksimet'im var ama Lucian'ın bariyeri duruyor değil mi? Duruyor olması lazım.
Kullandı ama.
Kullandı mı?
Hı hı.
Okey. Direkt mi alıyorlar? Bir pingler atıldı. Atlayabilir üstümüze. Q'sunu kullandı.
Back'te fight atıyor bizimki ama biz gelemiyoruz.
Ha, bunları da götürmesek okey en azından. İyi olmaz ya Nami.
Değil mi ben?
Yok ölmezsin, vuruyorum ben adama. Tamam, güzel flash.
Ben bir şey yapamıyorum.
Tamam, sıkıntı değil. E'm var mı?
Kum geldi.
Tamam. Hala şeyim var. Ee, iki tane peksimetim var. Baitlemek için saklayacağım. Canınız ne kadar azsa o kadar çok can veriyor biliyorsunuz peksimetler arkadaşlar.
Ee, bu çocuk bariyerini az önce mi bastı yoksa basmadıysa şey ya gelebilir kanka yakın zamanda bariyeri. Ha, C S'te bayağı iyi durumdayız. Çalıya dikkat etme. Tamam, buradalar. Okey, sıkıntı yok. Şimdi üstümüze yürüyebilirler Treçko cooldown'da olduğu için. Şöyle bir slow atalım. Lanterna da basalım. Ah, kuleden beat alsa çok güzel olacaktı bizim için. Ya bu koridorda arkadaşlar early'de bu şekilde geçmesi normal. Biraz altı oldu kanka adam tarayacak.
Altı oldu.
Neyse, slow yedi, tamam, yetişemeyecek, güzel. Neden bu kadar erken altı oldu? Biz nerede X kaçırdık? Ultilik manası yok. yüz mana istiyor ultisi. Yanlış hatırlamıyorsam. Kanka burayı ben Q'yu açayım, push diyeyim, dönelim bence. Ne diyorsun?
Evet, daha iyi. Gelir şuradan dash mesh atar.
Aynen. Hiç riske girmeyelim. Ee, kule altına girmeyecek bu wave yalnız, öyle bir problem var. Tamam neyse, push diyor adam, okey.
Duruyor zaten.
Okey okey. O çok inanılmaz hızlı pushlayamazlar diğer wave'i, atalım o yüzden. Onlar da atmış. Okey bizim için bu. Bir tane attack speed alalım şöyle. Botumuz zaten rünlerden gelecek. Kraken'e doğru gidelim bakalım. Mid gank yedi. Ölüyor herhalde. Flash'ı yok, öldü.
Güzel slow.
Ultim var. Çok iyisin Gökhan. Oyna direkt kanka. Tamam, gayet iyi.
Flash attı.
Gayet iyi. Hemen pingleyelim flash'ını. Zamanını alalım buradan. Dakika on dörtte gelecek. beş dakika sonra. Ründen azaltma girmediyse eğer. Nami de altı oldu. Oynarım ya. Oyna oyna.
Night attım.
Oynayamadım ya. Ultiyi yememek lazım. Nami ultisini yedim galiba. Evet. Onu flashlasam iyiymiş. Bir de bariyere gitti gözüm de. Gelmemiş, adam bariyeri vardı. Okey. Sıkıntı yok. Ultisinden çok damage yedim ya. üç yüz altmış bir yedim. Biraz uzak kaldık seninle. Onu biraz bloklayabilseydik keserdik.
Evet.
Kanka rahatsız etsene ya.
Lantern attım.
Aynen rahatsız et diyeceğim de Nami'yi falan biraz bozarsan. Tamam, çok iyi.
Hmm, boz.
Bayağı iyi. Burayı direkt hızlı pushlayalım. Bakayım base atıyorlarsa hızlı pushlayalım. Ee, atmıyorlarsa freezeleyeceğiz kanka. Bir ilerleyelim şöyle. Sen bir bak. Aynen. Tamam güzel. Ee, pushlamıyoruz. Freezeliyoruz şu an. Olabildiğince yavaş kesmeye çalışacağım minyonları. Base atmadığı için bu şekilde daha çok minyon kaybeder. Şu an X P'ni bile alamıyorlar. Jungle'ları bakıyorum. N T kanka.
Bu büyük wave'imiz varken kesersek çok iyi olur. Çok büyük kaybedecekler. Şeyi de e, vururuz. Yaklaşırlarsa deneyelim Gökhan.
Çok uzak duruyor ya.
Evet evet. O da farkında zaten de. Normalde burada mesela jungle'ımız yakın olsa bize tam dive'lık bir wave'imiz var arkadaşlar. Yavaş pushladığım için. Yani Lucian'ın flash'ı da yok ama jungle uzakta. Bize mi geliyorlar? Ping geldi. Ha, Skarner burada.
Lanternim var hala.
Oynarım biraz Gökhan, bir şeyin varsa.
Bravo.
Bayağı iyi, güzel. Base atalım. Şöyle eşyalarımızı da alalım. Bol bol attack speed. Ya arkadaşlar normalde Q'dan sonra W fullleyen de var. E fullleyen de var ama E'si bufflandığı için bir bakalım şöyle. Hareket hızı artıyor mu verdi? Evet, artıyor. Shift'e basarak buna bakabiliyorsunuz. Yani hareket hızı arttığı için ben E'ye vermeyi tercih ediyorum. Bir de aynı zamanda cooldown'u değişiyor mu? Cooldown'u değişmiyormuş gerçi ama olsun, yine de hareket hızı bufflandı madem. Biz de ikinci olarak E'ye atlayalım. Burayı freezelesek iyiydi aslında Yuko. Ben ama o kadar can kaybetmek istemiyorum.
Bunlar Drake başladı.
Sustain'imiz yok. Drake alıyorlar. Aha, aynen o yüzden dedim. Freezelesek iyiydi. Bayağı kaybederdi de olsun. Ultim gelecek. yedi saniye. Sal ya Drake'i. Alsınlar. Yapacak bir şey yok oraya. Güzel. Böyle yavaş yavaş pushlayalım. Yine wave'imiz biriktiği zaman deneriz adamları kesmeyi. Ya bot lane'de arkadaşlar şu e, slow push'u yaparken e, böyle minyon biriktirdiğinizde, şu an adam gerçi vuracak minyonlara da birazcık zonlayıp vurdurmamamız lazım normalde. Yani minyonlarınızı biriktirip sonrasında o minyon dalgasını büyüttüğünüzde adamları keserseniz ya çok büyük kaybı olmuş oluyor. Hem kuleye de bayağı vurabiliyorsunuz. Aynı zamanda jungle'ınız hani bota pathliyorsa o anda bota da bir dive angle çıkarmış oluyorsunuz. O yüzden aslında bu wave management dediğimiz olay bu oyunda çok önemli. Şu an crashlandı bunlar mesela.
Geldi Skarner.
Skarner yine bot side olduğu için vuramayacağız kuleye. Hemen E yeteneğimi bastım hareket hızı için. Biraz oynayacağım Gökhan senle. Bir slow verdim oraya. İyisin, oyna.
Önündeyim.
Ee, Nami'yi keselim.
Lantern attım.
Geldim. Basamıyorum. Hah. Tamam, dodge'ladım onu. Bravo, çok iyisin.
Daha da gelmez herhalde. Bo- Bota yine biri tıkladı galiba. Neyi ping atıyorlar? Yasuo mid mi oynuyor? Ha evet.
beş saniye. Yo, mid.
Tamam gördük. Burayı şimdi Q'yu atıp hızlı bir şekilde pushlayacağım. Q ile inanılmaz bir koridor itme hızı var karakterin. Kuleyi de şöyle farmlayalım kanka biraz. Barikatlar bitti gerçi ama olsun alalım. İlk kule mi bu? İlk kuleyi almak da önemli biliyorsunuz.
El kule.
Bot geliştirmesi için hemen alalım. Bir wave daha itelim kanka. Lantern tutsana bana en kötü.
Lan ben evet lantern bekliyorum.
Aynen. Ben hızlıdan şu Q'nun pasifiyle şurayı ittireyim. Tamam geldim. Hadi gidelim. Gayet iyi. Şey zaten bitti. Aslında yüz gold lazım Gökhan ya. Ama atalım mı? Duralım mı?
Fark etmez.
Ultim yokken karakter pek güçlü değil yani. iki ve iki atmamız sıkıntı olur. Ama bir wave daha alıp dönebiliriz sanki. Bakalım diğer wave Cannon Wave geliyor. Çok da geç gelecek ya. Doran'ı satmak istemedim. Burası aslında reset de biraz açgözlülük yapıyoruz şu an. Gel alalım şu wave'i önde gidelim sonra kanka.
Nami midde zaten tek başına şu an.
Tamam alalım dönelim biz yine de. Cannon Wave zaten burası. O Cannon Wave'le uğraşırken resetimizi alalım. Rift var. Şu an bir de veya topa geçmemiz lazım. Topa geçsek daha iyi aslında. Syndra topta oynadığı için onu orada keseriz çok rahatlıkla jungle bize yakın oynarsa. Hemen uzak görüşe çevirdik dokuz level base olduğu için. Bir tane de kontrol totemimizi aldık. Kanka Rift var şu an. Ee, top'u kesiyorlar mı? Tamam Gragas ölecek muhtemelen. Bakayım. Yok ölmedi.
Ölmedi.
Gragas bota geç kanka yazalım. Biz burayı oynarız. Geliyorum. Oyna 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 oyna. Oynaması lazımdı. Ping de attım ama ayıkamadı. Yani keşke birazcık baitleseydi. Buradan iki kill alırdık. Gökhan yürüsene arkadan. Dive'layalım.
Ölmüyorsun değil mi? Öldün mü? Hı.
Öldüm kanka basamadım ya. Minyon geldi üstüne lanternın. Shutdown'u verdik. Kötü oldu. Ping attığımda oynaması lazımdı Sejuani'nin. Çok geri tıkladı.
Tıklasana oğlum lantern niye tıklamadın?
Tıklayamadı herhalde. Ben de tıklayamadım ya az önce. Ee, Rift'te oynayıp top kuleyi almamız lazım. Syndra'nın flash'ı yok bu arada. İstersen bir gösterme kendini. Top'a gelirse yine direkt keselim onu flash'ı yokken.
Hı.
Aynen bak gördük top'a geliyor. Flash'ı yok. Ben böyle tekmiş gibi davranacağım kanka. E'sini kullanmadan yürümem birazcık zor herhalde ya bunun üstüne senin.
Abi deneyeceğim bakalım.
Slow verdim.
Ne güzel dojluyorlar ya.
Slow da atmıştım aslında. Direkt e, hook atsan yemez miydi slow'luyken ya? Önüm boştu. Ama N T. İyi dodge'ladı harbiden. Öyle bir aras daha atalım. Kuleye vur kanka. Gerek yok dive'a. Bir deneyebilirsin hook. Slow attım yine.
Hmm, yok.
Öldün mü? Anla ki. Ultisini kullandı. Bana bir şey yapamaz şu anda ultisi olmadığı için. Şöyle bir dodge'layalım. Q'mu stackleyip flash atacağım üstüne hem geldiğinde. Onun neyse o kadar hızlı gelmez.
Bravo.
Skarner'ı gördün mü? Drake'dedir muhtemelen ama üçüncü Drake'leri. Buradan bir wave daha pushlayacağım ben. Orada dört derse vuracağım ikinci kuleye kanka.
Ejder alıyor hepsi ya. Evet evet.
Belki Syndra T P ile öldürebilir ama. İkinci kuleyi alırsam şu an okey ama dördüncü Drake'e kesin oynamamız lazım. Artı bir de buradan Rift'i de almamız lazım. on saniye var. Hala bana gelen yok gibi. Ölümünü alacağım galiba ben bu kuleyi ya. Kule bana vurmasa iyiydi. Çıkalım direkt buradan. Direkt buna başlayalım mı Yukan ya da reset alayım önce ya. Gerçi dört yüz elli gold varmış E A'ye ama. Sen gelmiyorsun buraya herhalde. Ben base attım o zaman.
Hmm.
Gayet iyi, bravo. Ama uzatmayın orayı, çıkın direkt. Diğer Drake oynamamız lazım.
Devane.
Adamlar için soul. Yaşarsanız biraz geliyorum ama. Abi Sejuani yani en önden kaçmayacaksın kanka. Sen frontsun. En önden kaçarsan olmaz yani. Ya bensiz oynama kanka oyunu ya. Biraz daha benimle oyna. Ayrı kalıyoruz çok. İkidir.
Evet evet.
Ee, Atakan çıkacak. Atakan'a oynarlarsa Sejuani topside'da. Pingleyelim şunu. Ebedin bitecek bu wave'le. Atakan'a vision almamız lazım. Mid kuleyi de korumam lazım. Bu kadar basit vermek istemiyorum. Tamam, E'sini dodge'ladık. Rahatız. Cannon gitti ama. Bir wave daha aldık mı şey bitiyor.
Ne yapıyor bu? Aha. Çok iyi.
Kum iki saniye, bir saniye.
Tamam, flash'ını aldık, gayet iyi kanka. N T deriz. Lucian trolledi burada. Saygı göstermedi Thresh'e. Kanka bana reset lazım. Gragas top'ta. Yani Atakan zaten almazlar. Botumuz push'tu. Ben hızlı bir reset alayım. Hazır Cannon Wave. Ebediğim bitti. Bayağı fark yaratır. Ondan sonra oynayalım. Ya bota gidecek zaten şu an hepsi diye düşünüyorum. Ya Syndra mid'de kalıyor. Ya şu mid kuleyi almak lazım da. İşte Rift'te adamlar aldığı için şu an sıkıntı yaşıyoruz. Syndra'yı kesmeden almak zor. Flash'ı da yüksek ihtimalle gelmiştir. Ben pinglemiş miyim Syndra'nın flash'ını acaba? Bulamadım. Çok fazla ping atılmış. Ha, kulenin canı azmış ya. Bunu direkt bu wave'le alalım kanka.
Skarner boşta.
E'si yok. Biz bu kuleye vuralım yok o E'si yokken. Tamam, güzel. Bayağı rahatladık. Gir ormana kanka. Aynen öyle. Buraya bir yürüyelim. Skarner'a aha. Nami de olur. Verdim bir slow. Biraz geri çıkacağım.
Attım her şeyi sana.
İyi, güzel. Buradan uzamak lazım ama benim canım yok, oynayamam Gökhan. Dikkatli oynayın.
Tamam. Bir tutturursam belki buna.
Şimdi ultim geldi. Şu an oynarım. Slow deneyeyim öyle dene istersen. Biri geliyor diye ping atıyorlar. Kim? Kimse yok abi. Boş ping atıyorlar.
Kimse yok ki. Skarner.
Gel gel. Çok iyisin.
Helal. Skarner buralardan çıkabilir. Duvardan.
Tamam, uzayalım o zaman. Aynen gördük Skarner'ı. Çıkalım ya. Hiç riske girmeye gerek yok. Reset alalım. Atakan var. Artı Drake var. Bunları oynayalım. Oranı da satıp lifesteal alalım da. Canı rahat rahat toplarız. Böyle yapalım. Bayağı iyi oldu itemlarımız. Yani normalde beş kişi yaşıyorken Atakan'a başlamak e, bayağı troll. Ama Nami'yi top'ta gördük. Eğer Lucian da oraya giderse deneyebiliriz. Syndra sadece bizi biraz yorabilir. Çok fazla resist kırıyor çünkü Atakan. Özellikle o toplarını falan dodge'lamanız lazım. Acayip büyü direnci azaltıyor. Skarner buradayken bu da biraz yüzde elli elli oluyor kanka. Kesmeye oynayalım Skarner'ı.
Keselim bunu.
Oo. Çok iyi hookladın ha Gökhan. Yoksa vallahi götürüyordu bizi. Güzel, şimdi alalım bunu.
Süremedi.
Smite'ları yok. Vallahi iyi hookladım.
Rahat rahat keseriz.
Aynen. Sonra da Drake aldık. Tamam işte. Drake'e sekiz saniye var. Biraz zipboard. Aha.
Ne yapıyor burada?
Geldim. Senleyim, oyna.
Oo, çok fazla vurdu. Aha. Çok iyisin. Ah, ulti attı ya.
Ah be, içeride kalsın. Belki hayat kurtarabilirdi.
<clears throat> Ya Q atar belki dedim lanterna bastığım gibi de adam direkt zaten ulti bastı. Kurtarmazdı muhtemelen ya Redemption kanka. Kaç can veriyormuş ki bakalım. Yok yani yüzde on max, ha, o damage'miş. Mümkünatı yok, ölürdüm her türlü. Hiç basmasam lanterna daha iyiydi de olsun. Bir de kritik bir bilgi daha vereyim arkadaşlar. E yeteneğinizi kullandıktan sonra önce bir hareket hızı alıyorsunuz ya mesela. Fight'lara başlarken E yeteneğinizle başlayın. Ultinizi sonradan aktifleştirin. Ultiyi açtığınızda direkt Q'nuz da aktif oluyor. Yani stack'te olmasına gerek yok. Hani fight'larda kesin ultinizin olması lazım yani. Ee, E yeteneğinin de olayı şu. Ultiyi açmadan E yeteneğine basarsanız eğer ultiyi açtıktan sonra E yeteneğiniz hemen resetleniyor ve ultiyi açtıktan sonraki E yeteneği hali dash atıyor. Zaten izlerken dikkat etmişsinizdir. Belki hani şampiyon oynamayan arkadaşlar varsa diye aranızda söylüyorum bunları. Ee, o yüzden yani önce E ile fight'a başlayıp sonra bir daha ultiye yapabilirsiniz. Ekstra mobilite katmış olur size. Şunu da kuleye vurdurmadan hemen çıt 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 keselim abi. Bir baronumuz var gibi ya Yoko. Orada bir vision alalım seninle. Ben mid'e pushladım.
Evet, hemen
Gel kanka. Buraların vision'ını temizleyelim. Ben kafa atmayayım ama sen yürü önden. Yeni ward atılmış. Buralarda var demek ki birileri. Şuraları kontrol edelim. Dikkat. Gel buraya da var mı tarayıcı bir tane daha? Yok.
böyle bir şey yaparız.
Tamam. Buraya bir W atalım bakalım. Yani direkt aslında başlayabiliriz şu anda. Diğer mid wave'ini pushlayalım. Gel benimle. Mid wave'ini pushladıktan sonra play yapıyoruz hep. Bizimki şu anda hata yapıyor mesela. Mid wave'e vurmamız lazım ama. Yani burası pek hoş.
Oo,
Oy. Ne diyorsun ya sen? Johnny ultisi neydi öyle kanka?
ne yaptı öyle ya?
Görsel şölen ya.
<laughs>
Buna bir W yetişir mi? Tık verdim slow'u. Hadi oğlum Gragas yap numaranı. Güzel.
Bottan bitiririz direkt ya.
Evet evet gel gidelim bitirelim direkt. Var mı lantern? Al beni. Ya normalde bir play yapacaksanız mid wave'ini pushladıktan sonra yapmanız gerekiyor da orada Yone bayağı ekstra oynadı. O yüzden bizim lehimize sonuçlandı orası. Ya çünkü mid wave'ini pushladığınız zaman yaptığınız play kötü de sonuçlansa hani push sizde olduğu için adamlar gidip kuleye vuramıyor, bir şey yapamıyor. Yani kaybetseniz bile daha az kaybetmiş oluyorsunuz. Bir de bütün e, görüşü minyonlardan sağladığınız için bayağı rahatlıyor oyununuz. Hasarlara da bakalım. Bu arada like'lar ve yorumlar çok önemli arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı unutmayın. Kanala abone olarak da videoların takibini sağlayabilirsiniz. Hasarlara da bakalım. Yani yirmi dokuz K vurmuşuz. Zaten o kadar fazla sürmedi oyun. yirmi yedi dakika sürmüş. Gayet iyi vurmuşuz. Çok eğlenceli karakter. Vallahi oynamanızı tavsiye ederim. Bayağı da güçlü. Scale'i güçlü. Lane'de de eğer, e, adamlar sizi çok dürtemiyorsa Q'nuz stackliyken gayet rahat trade'leyebiliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Slow.
She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh, baby, let's go.